Bugün Büyükdere semtindeyiz. Burası Sarıyer'e bağlı bir semt. Sarıyer'le Çayırbaşı semtlerinin arasında kalan bölgeye deniyor Büyükdere. Belki bazılarınız ta işte Mecidiyeköy'den Sarıyer'e kadar gelen cadde ile isminin nasıl bir bağlantısı olduğunu düşünebilir. Tabii ki bu semtten ve bu bölgeden alıyor ismini. Büyükdere ismindeki dere aslında bahsedilen Çayırbaşı'ndaki Bakla Deresi. O dere o kadar verimli ve o kadar alüvyon getiren, o kadar harika bir alanmış ki yani gerek doğası gerek tarıma elverişliliği. O yüzden buraya e, zamanında Kalos Agros ismini vermiş Bizanslılar. Yani güzel tarım anlamına geliyor. Ama dediğim gibi şu anda bulunduğumuz Büyükdere semtinin ismini aldığı yer Çayırbaşı'ndaki şu anda üstü kapalı ama hala denize akan Bakla Deresi'nden gelmektedir. Diğer bir ismi de buranın Bizans dönemindeki Vati Koplos, yani derin körfez demek. Çünkü burası Boğaz'ın bir körfeze dönüştüğü bir alandır aynı zamanda ve derin olduğu bilinmektedir. Büyükdere semti geçmişten beri aslında daha böyle sayfiye alanı gibi kullanılmış bir semt. Özellikle hani gayrimüslimler tarafından. Çoğunluğu İstanbul'un merkezindeki tüccarların buharlı vapurlarla akşamları yazlık evlerine döndüğü böyle bir sayfiye cenneti gibi bir yer düşünebilirsiniz. Bunun izlerini ve hissiyatını hala taşıdığına ben inanıyorum şahsen. Ama tabii ki çok büyük bir dönüşüm ve değişim yaşadı. Yine de işte dediğim gibi bazı izlerini bunun görmek mümkün. Bugün Büyükdere'de bulunan önemli yapıları ve değerli bulduğumuz sokakları sizle gezeceğiz.
Eski Büyükdere iskelesi Sarıyer'deki Piyasa Caddesi üzerinde yer alıyor. Osmanlı döneminin ünlü mimarlarından Ali Talat Bey'in eserlerinden biri olan iskele bin sekiz yüz elli üç yılında hizmete açılmış. Tam yüz otuz bir sene insanları şehrin bir köşesinden diğer köşesine taşımış. Maalesef bin dokuz yüz seksen dörtte Boğaziçi'nden geçirilen Kazıklı sahil yolunun arkasında kaldığı için hizmeti sona erdi. otuz yıl boyunca kapılarını kapadı. Bu uzun mola sonrasında tarihi dokusu korunarak restore edildi. iki bin on altıda tekrar kapılarını açtı ama bu kez bir etkinlik merkezi olarak. Giriş bölümünde yer alan pasaj bin sekiz yüzlü yıllardan itibaren mahallenin çarşısı olarak kullanılmış. Modern şekilde yenilenen ama geçmişin izlerini de taşıyan pasajda kuaför, şarküteri, pastane, aktar, kasap, mezeci ve fotoğrafçı yer almış. Restorasyon ile bu samimi mahalle alışkanlıkları da semte tekrar kazandırılmış. İskele, İstanbul Boğazı'nın en güzel noktalarından birinde deniz manzaralı terası ile yaşamlara ortak olmaya devam ediyor. Büyükdere benim aslında çok da iyi bildiğim bir semt. Ee, sebebi de şu, Kireçburnu'nda, yani hemen buranın çok yakını oluyor. Arada Çayırbaşı semti var. Kireçburnu'nda on yedi yıl oturduğum için de buralara çok hakimim. Çünkü yıllarca burada yürüyüş yaptım, arkadaşlarım oldu, birçok kez geldiğim yer. Şu anda bulunduğumuz caddenin ismi de Piyasa Caddesi. Ee, biliyorsunuz bir sürü şehirde ve hatta İstanbul'da bolca Piyasa Caddesi var ve bana açıkçası komik gelen bir isim, Piyasa. Ee, hani neyin piyasası <laughs> diyesim geliyor. Ee, ama şey, e, burası akşam yürüyüşlerinin semtin e, her zaman kullanılan bir yeridir. Aynı zamanda Sarıyer ve Büyükdere Boğaz'da balıkçılığın da e, hala en yoğun bir şekilde devam ettiği ve yapıldığı semtler. Burada sayısız balık restoranı, işte kafeler, çay bahçeleri var. Hani sahilde bu kadar uzun e, yürüyüş yapabileceğiniz ve sahili değerlendirebileceğiniz, sahilde hani keyifli vakit geçirebileceğiniz yer Boğaz'da neredeyse yok. E, o yüzden de böyle bir önemi de var buranın. Hemen arkamda gördüğünüz yapı İspanya Büyükelçiliği. Tabii zamanın büyükelçiliği. Günümüzde İspanya yazlık konutu. Bu yapı bin sekiz yüz elli dört yılında Fossati kardeşler tarafından tasarlanıyor ve benim aslında gerçekten işlerini beğendiğim mimarlardan Fossati kardeşler ve belki de bilmiyorum hani İspanya'ya olan bir sempatim mi var, ondan mıdır? Bu bina bana oldukça sempatik geliyor. Özellikle de sefaret yapıları arasında.
Bu yapı bence hem zarif hem de sade bir yapı. Yani bir büyükelçilik yapısı için. İspanya Büyükelçiliği Surp Boğos Ermeni Kilisesi'nin de batısında bulunmaktadır. Büyükdere sahilinin en dikkat çeken yapılarından biri olan Surp Boğos Kilisesi'nin önündeyiz. Burası bir Ermeni kilisesi. Zaten Surp kelimesini duyduğunuz zaman anlayın ki orası bir Ermeni yapısı. Surp aslında aziz anlamına geliyor Ermenice. Surp Boğos'taki Boğos da aslında eski darphane müdürlerinden Boğos Amira Bilezikçi'nin öldükten sonra arsasına bu bina yapıldığı için verilmiş bir isim. Aslında geçmişte küçük bir ahşap şapel, sonra ahşap bir kilise ve bin sekiz yüz seksen beşte de bu yapı inşa edildikten sonra son halini almış. Yani öncesinde iki ayrı ahşap kilise yapısı olduğu ve ondan önce de yine işte darphane müdürünün kendi arazisi ve kendi yapıları olduğu biliniyor.
Büyükdere sahilinin en güzel yalılarından biri olan Azaryan Yalısı'nın önündeyiz. Bu yapı aslında yirminci yüzyılın başında Bedros Azaryan tarafından mimar Andon Kazazyan'a yaptırılıyor. Mimar da işveren de Ermeni. Bu yapı bin dokuz yüz elli yılında Vehbi Koç tarafından satın alınıyor ve yetmiş sekiz yılına kadar da ailesinin yazlık olarak kullandığı evlerden bir tanesi. yetmiş sekiz yılında Vehbi Koç ve ailesi burayı yazlık olarak kullanmaktan vazgeçince bin dokuz yüz seksen yılında Mimar Sedat Hakkı Eldem burayı onararak şu andaki ismi olan Sadberk Hanım Müzesi olarak tekrar hayata kazandırılıyor. Günümüzde de arkamdaki otobüslerden de anlaşılacağı üzere varlığını müze olarak sürdürmeye devam ediyor ve çok bakımlı bir yapı. Semt sakinlerinin buraya Vidalı Yalı olarak bir isim taktıklarını biliyoruz. Onun sebebi de aslında bu gördüğünüz çapraz şekildeki ahşap parçaların üzerindeki vida izleridir. Bir yandan da aslında bu parçalar hepsi dışarıdan getirilip burada monte edildiği için de bu ismi koymuşlar. Yapı kagir zemin üzerine ahşap Bağdadi sistemle yapılmış ve otuz üç odası olan, dört tane de sofası olan bir yapı. Büyükdere'nin Sarıyer'e en yakın kısmındayız aslında. Birazcık şaibeli tabii burası, tam Büyükdere'ye giriyor mu girmiyor mu kısmını bilmiyoruz ama Büyükdere de deniyor buraya. Hemen arkamda gördüğünüz yapı da Vehbi Koç Yalısı. Burası aslında çoğunluğun çok sevdiği Aşk-ı Memnu dizisinin çekildiği ev ve o ev tabii ki bu dizi için tamamen dekore edilmişti. Asla içinin orijinal eşyalarıyla sergilenmiş bir hali değildi. Diziyi izleyenler için bunu belirtmekte de fayda var. Aslında yalı boşken dizi için dekore edilmişti. Bu dizideki bu evin aslında birazcık da geçmişteki hikayesine de gidebiliriz. Şimdi aslında Vehbi Koç normalde Ankara'da yaşıyor o yıllarda. yirmili yılların işte sonlarına doğru İstanbul'u yazlık olarak kullanıyorlar. otuz sekiz yılına gelindiğinde ise Frankyan ailesinden burayı satın alıyorlar. Ve doksan altı yılındaki ölümüne kadar da burayı yazlık olarak ailesiyle birlikte kullanıyor. doksan altı yılından sonra da burası maalesef boş kalıyor. Ta ki iki bin sekiz yılında Aşkı Memnu dizisi çekilene kadar. Sonra da hepinizin bildiği gibi akın edilen bir yere dönüyor. Çünkü özellikle de yurt dışından gelen işte Lübnanlar, işte Araplar, birçok milletten gelen var. Ee, buraya turlar düzenliyorlar. Yani otobüslerle falan gelinen bir yer. Keza tabii Türkler de öyle. Yani ben buradan ne zaman geçsem fotoğraflarını çeken birilerine rastlarım. Diziden sonra burası çeşitli sergilerin yapılabildiği bir alana dönüşmüştü. Ama artık maalesef giriş kapısından içeriye görevliler dışında kimse giremiyor. Instagram hesabım olan Türkiye Mimarisi'nde de çok kere görmüş olduğunuz, eğer takip ediyorsanız tabii ki bir yapıdan bahsedeceğim şimdi. Arkamda gördüğünüz. Maalesef ismini bilmiyorum yalının. Ama Art Deco örneği olarak da Sarıyer bölgesinde göstermeye en çok değer yapılardan biri. Arkamda gördüğünüz bu üç tane yapı, bitişik nizam, özellikle göstermek istedim sizlere. Çünkü geçmişinden bir fotoğrafı hatırlıyorum. Onu da zaten ekleriz ekrana. Neden burayı paylaşıyorum? Çünkü semtin yol yalıları arasında eskinin hissiyatını en çok günümüze taşıyabilmiş yerlerden biri. Maalesef hepsi bozulsa da özellikle sol taraftaki, en soldaki en iyi korunmuş olan ama diğer sağdaki iki tanesi oldukça bozulmuş ama hani gerek cephe düzeni gerek hissiyatı olarak geçmişle çok bağlantı kurabileceğimiz bir sahne olduğu için de burayı göstermek istedim.
Sarıyer yönünden Büyükdere'ye doğru ilerliyorum ve hemen aslında ilerimde Rusya'nın sefareti var. Solumda gördüğünüz bu yapı sefaretin deniz hamamı. İstanbul'da artık günümüzde sadece bildiğim iki örneği kalan bir yapı türü ve deniz hamamları aslında geçmişte özellikle de on dokuzuncu yüzyılda İstanbul'da çok yaygın. Hatta bin sekiz yüz yetmiş iki yılında İstanbul'da kayıtlı altmış iki tane deniz hamamı varmış. Bunların bir kısmı kadınlar için, bir kısmı da erkekler içinmiş. Deniz hamamları aslında umumi ve hususi olarak ikiye ayrılıyormuş. Bu gördüğümüz tabii ki umumi değil, hususi olan. Bu halka açık olan büyük deniz hamamları aslında işte daha İstanbul merkezine yakın yerlerde, Moda'da, Kabataş'ta ve yani çeşitli yerlerde, Beşiktaş'ta varmış. Yani buralar daha çok hususi olanların olduğu yer. Ve bu deniz hamamları aslında tabii isminde hamam geçiyor ama içeri girip de hamamda tasla yıkanılan hamam gibi düşünmeyin. Aslında bu kadın ve erkeğin ayrı ayrı denize girmesi için biraz mahremiyet içermesi sebebiyle üretilmiş, birazcık da konfor anlamında üretilmiş yapılar. Bu yapıların hepsinde böyle ufak bir köprüyle geçilen, bir kapıyla içeriye girilen ve yoldan pek içerisi görünmeyen bir kabuk var. Deniz tarafında ise yine bir kapı ya da daha büyük bir açıklıktan denize girdiğiniz merdivenle bir tasarım. Bu yapılardan iki tane kaldığından bahsetmiştim. Onlardan bir diğeri de Tarabya'daki Alman sefaretinin önündedir. O da bu yapı gibi günümüzde kullanılmıyor. Ama ikisi de maalesef biraz bakımsız durumda. İstanbul'u da İstanbul yapan çok önemli detaylardan biri aslında deniz hamamları ama maalesef işte günümüze iki tanesi gelebilmiş. Onlar da ne kadar orijinal tabii ki o da bir tartışılır ama en azından yani parmakla gösterilebilecek şekilde varlar. Bunları da bence keşke birazcık yenileseler.
Sarıyer Büyükdere'nin en güzel yerlerinden birine inşa edilmiş Rus elçilik binasının önüne geldim. Burası tabii aslında artık Rusya Yazlık Sarayı olarak geçiyor ve çok bakımlı bir yapı. Arkasında da çok büyük bir koruluğun olduğunu biliyoruz. Devasa bir alana inşa edilmiş bir yapı. Bu yapı aslında on dokuzuncu yüzyılın ilk çeyreğinde inşa edilmiş İngiliz bir mimar tarafından ama ismi maalesef bilinmiyor. Binanın tamamen şu anda yapıldığı döneme uygun orijinal hali olduğuna dair çelişkiler var. Çünkü bazı eski çizimlerde daha farklı gözüküyor yapı. Ama en azından yirminci yüzyılın başından beridir aynı tasarımla günümüze geldiğini söyleyebiliriz. Yapı eklektik üslupta inşa edilmiş ve çok dikkat çekici, çok bakımlı bir yapı olarak da günümüze kadar gelebilmiş. Yapının hemen önünde bulunan iskelede günümüzde Sarıyer halkının bolca kullandığı, denize girdiği bir alan ve eski fotoğraflarda da yapının önünde yine bu iskelenin var olduğunu görüyoruz. Yani günümüze kadar gelebilmiş bir alan. Sarıyer'de ve Büyükdere'de dahil olmak üzere halkın denize girdiği tek alan, yani Rumeli Kavağı tarafındaki plajları kastetmiyorum. Yapı bir yandan da aslında buna da olanak sunmuş. Yani çünkü buna izin vermeye de bilirdi ya da yıktırabilirdi ama günümüzde bu alan bu şekilde de aslında semt sakinlerinin değerlendirdiği bir yer. Büyükdere'ye geldiğinizde ara sokaklara dalmayı ihmal etmeyin. Çünkü şu anda girişinde bulunduğum bu yapı gibi buraya özgü karakteristik birçok yapıyla karşılaşacaksınız. Semtin sokaklarına daldığınızda hani genel olarak nitelikli ve korunmuş yapılar görseniz de tabii tek göreceğiniz şey binalar olmayacak. Yani bir semti var eden şey hem insanları, hem sokak hayvanları, hem işte esnafı, birçok konu. Ve böyle semtlerde, yani geçmişten günümüze kalabilmiş, iyi bir şekilde aktarılabilmiş semtlerde sokak hayvanlarının da sizden daha az kaçtığını göreceksiniz. Ben buna dikkat ediyorum genelde gittiğim semtlerde. Burası Boğaz'ın eski semtleri arasında dokusunu en koruyabilmiş semtlerden bir tanesi. Muhakkak sokaklarına dalıp derinlemesine gezmenizi öneririm.
Büyükdere semti de aslında birçok eski İstanbul semti ya da Boğaz semti gibi gayrimüslimlerin ağırlıklı olarak yaşadığı yerlerden. Çünkü bunu birçok kilise ve dini yapılardan aslında en çok anlıyoruz. Burası da yoğunluklu olarak Rumların oturduğu bir yermiş. Ermeniler ve Yahudiler de varmış. Ama tabii ellili yıllarda Rumların ülkeyi yavaş yavaş terk etmesiyle birlikte buradaki Rum nüfusu da tabii çok fazla azalmış. Şu anda belki yok, belki tek tük var. Onu tam bilmiyorum ama hala tabii ki gayrimüslimler var bu semtte. on dokuzuncu yüzyılın başıyla birlikte de tabii ki Müslüman ağırlıklı bir semte dönüşüyor. Arkamda gördüğünüz bu yapıda Taş Mektep. Aslında bir Rum ilkokulu. Fakat günümüzde Koç Üniversitesi burayı lojman olarak kullanıyor. Ve içerisi aslında dış cephe özgün halde tutulmuş ve içeride çelik olarak katlar oluşturulmuş. Aslında burası hemen bu binanın aşağısında ve Büyükdere sahiline yakın bir konumdaki kiliseye bağlı bir binaymış zamanında. Günümüzde de çok bakımlı bir şekilde devam ediyor hayatına.